Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox'ta Saber Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar, uzun bir zaman sonra geri geldik oyuna. Ben en son 3 tane ada açmıştım. 3 tane ada, bak bak gidelim. Gördün 1 milyonluk petler. Kılıncıma da bakın. Dominos'um var. Dominos, 2 tane Dominos. Çok kaslıyım. S param var.
Bu en kötü kılıç
İki tane aldım. Çok da almadım.
Veriyor.
O zaman şimdi satayım. Arkadaşlar, en son ben Rabbit şu neydi ya, sınıf olan yere de bir gideyim. Bazen her zaman böyle bir bug geliyor. Sınıfa basıyorum ama hiç sınıfa girmiyor. O işte Rabbit bölüme.
Osman Bey.
Bak gördünüz mü? Basıyorum basıyorum. Olmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Olmuyor. Ve baya çöküyor. Kaslıyım ya. He, bak. Niye olmuyor? He, arkadaşlar ben buradayım Tempest'da baya bu şu Tempest'ı baya zor yaptım. Bunu sonra büyük S istiyor. Çok zor. Baya Rabbit'la açtım. Kılıçlarda da baya açtım. Bakın baya gittim aşağı. Ama çok da gitmedim.
Arkadaşlar, ben bunu daha önce oynamıştım babamın telefonunda.
Geleyim şu boşa. Ben 8K 8K veriyor. Yeni güncelleme geldi.
Beni bir sıkıyor.
18'den 45'ten nereye çıkıyor? 58 daha çok veriyor bu petler sayesinde. Bundan sonra biz Feris'e Tycoon çekeceğiz.
Evet.
Sonra takipçimiz de yanında olacak. Şimdi takipçim oyunu sevmiyor. Ona zor. Ona zor bu oyun, ondan öbür videoda çekmek istiyor dedi bana mesajlardan.
Orada takipçimizle de arayacağız.
Kas yapayım.
Ben kas sat yapıyorum.
3Q 3Q veriyor, çok az. Çıkayım, sattım, çok az veriyor. Şu öbür evi çok zor. Ama bu da kaç veriyor? Bunu bir düzeltsin ya. Hiçbir şey vermedi.
Öbür Rabbit'i aldığından bence çok kolay.
Auraları göster, skill'leri göstereyim sizle. Şuraya geldim. A5 zıplama var. Boşa da 4 real. Ve auralara gideyim. Aura, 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 aura. Gelelim auralara. Şu pet aura almadı çok para. 96B. Bir tane pet aura. Ama ben bayağı aura açtım. 6 milyonluk aura var burada.
Ben ikinci kılınç bana 10 veriyor.
Ben de auraları kapatmıştım. Bak bu efekte. Gördünüz mü? Yeşilli yeşilli. Gördün mü şimşek var.
Kimse mesela
Gördün mü arkadaşlar? Çiçek çıkıyor. Gördün mü şimşek? Onu kapattım çünkü her yeri geliyor. Olsun, açık kalsın. Beni dolar var. Tepenin kralı olayım da. Orada kas yapayım.
Eksiye.
Bakalım kaç yeri? 3K 3K. 3K 3K.
Ben de bir satayım da.
Böyle kas kas kas.
İyi kas. Birisi bana vurdu. Kim bana vurdu? Al. Bir al.
Kapısı da hiç dolmuyor ya.
Vuramıyorum. Zor bence.
Kapısı dolmak için büyük köy istiyor. Büyük köy. Bir tane büyük köy bile bana çok zor. Ve kılıçlar az vermeye başlıyor. Sen Q Q Q.
O zaman bir dolu kılıçlar al da çok iyi versin kılıçlar.
Sattım, bakalım ne geldi. 245. Ya, kapısı almak lazım değil. Kapısı aynı sınırsız çanta gibi çok.
Evet.
Bir tanesi 45 S. Kaç tane alabiliyorum? 1 2
Ben kılıç alayım da.
3. 3 tane kılıç alabiliyorum ya. Ama da az. Ama yine 3 gibi veriyor.
Hızlıca genetikle ben az bir şey alayım.
3 3 3,5 şimdi.
Ben az bir şey genetik.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelelim, hemen gel.
Tamam.
Çünkü bu video boş oldu. Çok da bir şey yapamadık.
William seni
Çünkü zor ya. Böyle kılıç alam oyunda sürekli gelişirsen zor gelişiyor ondan sonra.
vurma da beni öldürme. Benim
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. O zaman like atarsınız, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bundan sonra ben Face'li Tycoon çekiyorum. Görüşürüz.